Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Treniniz raydan çıktı. Bir tür arıza olmuş galiba. Şu ana kadar canlı kurtulan tek kişi sizsiniz. Siz ve şu adam. Kafatası kırılmış ve sağ tarafı tamamen yok olmuş. Ve aslında size bu şekilde bakmamın iki nedeni var. Bir iki dakika sonra bu kazadan canlı kurtulan tek kişi siz olacaksınız. Ve iki, bir tek kemiğiniz bile kırılmamış. Vücudunuzda bir çizik bile yok.